Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yine kendi tasarladığım çok güzel motifler göstereceğim size. Motiflerimiz çok güzel oldu. Önce motifleri göstermeden önce neler kullanacağız, neyle yapacağız bu motifleri, malzemelerini vereyim. Daha sonra motiflerimizi göstereyim. Kaç numara tığ kullanacağız. Bu motiflerin içerisinde büyük boy halka, bakın şöyle. Bunlar büyük boy mavi kutulu olandan halka kullanacağız. Şöyle topi top çubuğumuz var. Bunu isterseniz küçük boy pipetle de pipette kullanabilirsiniz. Şuradan yirmi numara tığımız var. İp renklerim sarı rengimin çizmeli, sarı rengim çizmeli dokuz yüz yetmiş dört. Mor rengim yabalı bin beş yüz yirmi dört. Yeşil rengim kaplan yüz on iki. Tabanın yeşilinde kullanacağım renk de altın başak üç numarası. Şimdi motiflerimi göstereyim size. Bu motifleri hem ekleyeceğiz, yaptıktan sonra da eklemesini yapacağız. Sadece motif olarak yapmıyorum. Bakın böyle motifler hazırladım sizlere. Motiflerimizi şimdi yapacağız ve yazmamızın kenarına güzelce ekleyeceğiz. Şimdi hemen bunun yapımına geçelim. Öncelikle ipimi tığıma sabitledim. Şuradan bir tane halkayı alıyorum. Şöyle hemen buraya sabitliyorum ipimi. İpimi sabitledikten sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hep beşer zincir çekeceğiz. Bir kere battım. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kez halkamın kenarına battıktan sonra buradan bir zincir çekiyorum. Tekrar halka alıp tığımın tepesine takıyorum. Kapatıyorum. Buraya tekrar yedi tane bu şekilde zincirle dolduracağım. Tekrar yedi tane zincirle doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincirimi çekip tekrar halka alıyorum. Aynı şekilde devam eder, ederek toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu şekilde yan yana halkaları dizdim. Dizdikten sonra bakın şuradan hemen bir sık iğne yapıyorum buraya. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi yukarı kaldırarak buradan çubuğuma takıyorum. Buradan ikinci ilmeğimi alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan yedi tane ilmeğimi aldıktan sonra altından tekrar tığımı batıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. Yanındaki halkanın içerisine geçip bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine takıyorum. yedi. Evet, toplam hepsini bu şekilde gösterdiğim gibi devam ettirdim. yedişer tane ilmek aldım. Aralarına birer zincir çektim. Buradan hemen tekrar buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Bir tane zincirimi çektikten sonra bakın parmağımdaki ipliği bıraktım ki burayı çıkarırken şuradaki zincirler sökülmesin diye. Buradan uca doğru itekliyorum. Parmağımla bu şekilde tutuyorum. Bunun hepsini birden çıkarıyorum. Bu aradan hemen Şöyle taktım, bakın. Şurada bir iki tane öyle kaçırırsanız yaparken falan şöyle şurasını yaparken düzeltebilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim. Yine de siz kaçırmamaya dikkat edin. Şuradan şimdi şu zincirimi şu yedi tanenin içerisinden bu şekilde çıkarıyorum bakın. Çıkardıktan sonra buraya bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Şöyle öne doğru toparlayayım. Bunu tekrar şu yedinin içerisinden çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar çekerek şu yedi tanenin içerisinden çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya bir zincir çekerek kapattım. Şimdi buradan şu iç kısma hemen şöyle tığımı batıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. Bir zinciri çektikten sonra tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Şu çubuğumu alıyorum. Şu aradan bir, iki, üç, dört. dört tane geçirdim. Şimdi sıradaki araya şöyle tığımı giriyorum ve ipimi çıkarıyorum. Şurayı tekrar arkaya doğru büküyorum. bir. Buraya toplamda üç, beş tane yaptık. Bakın her araya beşer tane yapacağız. Evet, sonuna kadar aynı şekilde beşer tane dolgu yaparak getirdim. Şimdi buradan tığımı batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Burayı bırakıyorum ve buradan çıkarıyorum. Tekrar tığıma geçiriyorum bu çıkardığımı. Şu üstteki zincirimi de Tığıma geçirdim çıkardığımı, şuradaki zincirimden de taktım. Şimdi şöyle içinden çıkarıyorum. Kapatıyorum. Buraya bir, iki zincir çekiyorum ve motifimizi bitiriyoruz. Bakın burada motifimi bitirdim. Şimdi bunu eklemesine geçelim. Eklemesini yapalım. Evet, şimdi eklenişine geçelim. Tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. İpimizi tığ battıya tutturuyoruz. Hemen buradan şöyle orta boy bir örümcek çekip başını iki defa doluyorum. Bir iki tane tığ battı atlayarak üçüncü tığ battının içerisine tığımı batıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. İlmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimi alıp hepsini birden topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Dönerek şuradaki örümceğimin dibine batıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüyorum. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört, beş batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümceğimi yapıyorum yine orta boy. Bu şekilde orta boy örümceğimi yaptıktan sonra bir iki tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battıya şöyle çok yakın çekim yapayım da daha net göstersin. iki tığ batısı atlıyorum. Üçüncü tığ battıya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir örümceğimi yapıyorum. Başını iki defa doluyorum. Bir iki tığ battısı atlıyorum. Üçüncü tığ battıya batarak iki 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 çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradan on tane ilmek alıyorum. on ilmeğimi aldıktan sonra toplayıp çıkarıyorum. Kapatıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şu örümceğin dibinden batıyorum. Buraya bir zincir çekerek dönüyorum. Buraya bir, iki, üç tane sık iğne çekip bir zincir çekiyorum.
Şuradan motifimi alıyorum. Motifimin şu ucundaki zincirin içerisinden tığımı batıp içinden çıkarıyorum. Bir zincir çekip aynı yere üç tane sık iğnesi yapıp bir zincir çekiyorum. Bir örümcek, tekrar bir iki tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battıya batıyorum. Bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekip bırakıyorum. Motifimin tam ortasından tığımı batıyorum ve ipimi buradan alıyorum. Tekrar bir iki zincir çekiyorum. Buraya tekrar orta boyu bir örümcek yapıyorum. Baş pardon. Bir iki tane tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battıya batıyorum. Tekrar bir örümceğimi yapıp bir zincir çekip başını iki kez sarıp bir iki tane tığ batısı atlayıp üçüncü tığ battıya geçip iki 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 çıkarıyorum. Tekrar buradan on tane ilmek alıyorum. on tane ilmeği aldıktan sonra topluyorum. Kapatıyorum. bir iki üç dört beş zincirimi çekip dönüyorum. Buradaki örümceğimin dibine batıp bir zincir çekip dönüyorum. bir iki üç tane sık iğne yaparak bırakıyorum. Hemen tığımın ucundaki zinciri şu uçtan tığımı batıyorum. İçinden geçirip bir zincir çekerek üç sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekip bir örümcek yapıyorum. Bir iki tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battıya batıyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Başına sarıyorum. iki tığ batısı atlayarak üçüncü tığ battıya batıyorum. Buradan şu ara çimlerini yapmaya, şöyle boş çimleri yapmaya devam ediyorum. Şimdi evet, modelimizin son eklenmiş hali, durumu bu. Kızlar, dediğim gibi tasarım bir model. Şöyle çok da güzel oldu. Çok hoş oldu modelimiz. Şöyle bakın. Ben altını bu şekilde ekledim. Siz istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.